Çocuklar, herkes bindi mi? Tamam mısınız? Gidiyor muyuz şimdi? Ben bindim baba. İstersen yoklama yapalım. Necati abi. Burada. Baba. Buradayım Şakir, görmüyor musun? Mirket amca. Ne? Mirket yok Şakir. Mirket gelmemiş. Mirket çabuk ol bak. Araba hareket ediyor. Hadi. Neredesin? Bekleyin. Sona bıraktınız zaten beni de. Aşk olsun. Küseceğim size ha. Geliyorum. Az kaldı karton ket beni ham yapıyordu vallahi ha. Remzi sür sür peşimizde. Kemerleri bağlayın, uçuyoruz. Remzi ya, bu parkta eğlenmek beni hiç kesmedi. Acaba diyorum ormana falan mı gitsek? Ay Necati, iş çıkarma şimdi başıma. Hadi zıpla zıpla, iyi gidiyorsun. Baba ya, Necati abi doğru söylüyor. Ne zamandır ormanda temiz hava, bol gıda almamıştık. Hadi gidelim gidelim ne olur. Bak yaptığını gördün mü Necati? Çocuğu da kışkırttın işte. Yuppi, yaşasın, ormana gidiyoruz. Şakir, orman şarkısı nasıldı? Halatlar elimizde, uzun ip belimizde. Tıt. Baba hala ne düşünüyorsun? Necati abi yarı yolu gitti bile. Bekle beni. Üf ya, içimde kötü bir his var. Gitmesek olmuyor muydu şimdi ormana? He, araba bozuldu. Ne olacak şimdi? Tutturdunuz ormanda orman, ormanda orman. Buyurun işte, çölün ortasında kala kaldık. İyi de Remzi, bunda benim suçum ne? Niye arabanın bakımını yaptırmıyorsun acaba? Annem hatırlatmıştı baba. Arabaya güzel bak. Uzun yola gelmez demişti. Ayrıca burası kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer. Burada piknik de yapılmaz ki Remzi. Orasını ben de biliyorum Necati de. Araba bozuldu diyorum, duymuyorsun herhalde. Baba, uzaklardan, çok uzaklardan garip bir ses geliyor. Duyuyor musun? Kuş uçmaz, kervan geçmez dedik ama herhalde ambulans gidiyor Şakir. Ne? Ne dedin sen Necati abi? Ambulans mı? Ambulans, siren, siren kafa. O buralarda herhalde baba. Siren kafa mı? Ne alaka şimdi Şakir ya? O bir kere ormanlarda yaşamıyor muydu? Eyvah! Tir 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 tir. Çok fenayım baba. Hemen bir an önce gitmemiz gerekiyor. Buralara gelirse yandığımızın resmidir. Ben arabaya gidiyorum. He Necati, düştük mü maceranın ortasına? Şimdi ne olacak bakalım? Düşün düşün bul. Ben de arabaya gidiyorum. O da ne öyle? Sesinden önce kendi geldi bile. İmdat! Şakir, Şakir beni uyandım, hadi uyansana. Necati abi, ne oldu bize böyle?
Siz kalktınız mı? Aa, burası da neresi? Neredeyiz biz? 1, 2, 3. Kapı içinden kapı açılıyor baba. Baba, gördüğüm kadarıyla burası bir kütüphane. Peki bizim burada ne işimiz var acaba? Ay, aynı ses gene geldi, gördünüz mü? Burada herhalde. Baba bak, şurada bir ışık gözüküyor. Gelin ona doğru gidelim. Belki de dışarı çıkabiliriz. İnşallah öyledir ama hiç de umudum yok Şakir. Beni bekleyin. Aa, bakın bakın. Karşıda neler oluyor? Ay, karton ketin de canı sıkılmış, kaydırağa dönüşmüş. Kaydırağa dönüşünce de kendine arkadaş istiyor ama. Hiç bu kadar yakından görmemiştim kendisini. Labirent gibi yerlerde geziyoruz. Pardon da biz bu işin içinden çıkamayacağız herhalde Şakir. En iyisi Mirket'e haber verelim. İyi fikir. Aferin sana Necati. Hemen arıyorum. Ay inşallah burada çeker baba. Alo Mirket. Merhaba, nasılsın, iyi misin diyecek halimiz yok. Karton Ket bizi kaçırdı. Acil bulman gerekiyor. Çok kötü durumdayız. Remzi biraz daha sakin anlatır mısın? Hiçbir şey anlamıyorum. Necati tutturdu piknik piknik diye. Arabaya bindik. Ormana doğru gidiyorduk. Ama arabamız bir çölün ortasında bozuldu. Ondan sonra da sesini duymaya başladık. Sonra bayılmışız. Gözümüzü bir açtığımızda kütüphanenin ortasındaydık. Kaçalım kurtulalım derken şimdi bir odanın içerisindeyiz. Karşımıza da karton ket kaydırak olmuş. Kendisine çok yakınız yani şu anda. Remzi o kadar karışık anlatıyorsun ki hiçbir şey anlamadım ha. Çölün ortası, bir tane oda, kütüphane. Pardon da ben sizi nereden bulacağım? Bir dakika ya, aklıma geldi şimdi. Kapat kapat, telefon sinyallerinden bulurum ben şimdi. Süpersin Mirket ya. Bekliyoruz, acil çabuk ol. Aa, inanmıyorum. Remzilerin ne işi var oralarda ya? Çok uzak. Ben nasıl gideceğim peki? Bir dakika ya. Komşu Perihan teyzenin torunu helikopterciydi. En iyisi onu çağırayım. Başka çaremiz yok artık. Mirket Bey, dolma biberi kaç kilo istemiştiniz? He? Dolma biber mi? Ay tamam Feridun tamam. Şu anda başka şeyle meşgulüm. Daha sonra alışverişe geleceğim. Hoşça kal. Ama böyle de olmaz ki canım. Lavabodaydım yani. Sadece 2 dakika müşteriyle ilgilenememiştim. Bakalım. Evet evet doğru. İlk sinyaller burayı gösteriyor. O da ne öyle? Arabaları burada mı kalmış? Yok artık. Kadriye çıldıracak. Peki ikinci sinyaller neresi? Öf, orası daha da uzakta. Keşke helikopterci çocuğu göndermeseydim. Neyse ne yapalım. Tabanvaya kuvvet artık. Baba ya, Mirket amca ne zaman gelecek çok merak ediyorum doğrusu. Ben merakı geçtim Şakir. Karnım acıktı. Ayrıca da tuvaletim geldi. Yemek deme bana Necati, yemek deme. Senin yüzünden bu hallere düştük.
Sinyaller buraya gösteriyor. Remzi, Remzi orada mısınız? Şakir. İnanmıyorum. Mirket amca geldi. Mirket amcanın sesi bu. Buradayız, buradayız. Ah çocuklara, ne işiniz var buralarda bakayım? Gelene kadar anam ağladı ha. Hey, bu da ne böyle? Karton ket dibinizde duruyor. Allah'tan öyle duruyor Mirket. Ama gene de çok korkuyorum. Peki buradan nasıl çıkacağız şimdi? Siz bir an önce çıkın. Dışarıdaki araç sizi bekliyor olacak. Hangi araç Mirket amca? Tabii ki sizin çölün ortasında unuttuğunuz Kadriye'nin aracı Şakir. Vallahi karton ketten geçtim. Kadriye bize çiğ çiğ yiyecek. Çabuk olun. Mirket amca sen bir dahisin. Benim de canım lahmacun istiyor. Lahmacun. Eyvah, karton ket de harekete geçmeye başladı. Bir an önce ben de kaçayım en iyisi. Şakir hadi ne duruyorsun? Koşsana. Baba, Mirket amca geride kaldı ama. Çocuklar herkes bindi mi? Tamam mısınız? Gidiyor muyuz şimdi? İstersen yoklama yapalım. Necati abi. Burada. Baba. Buradayım Şakir, görmüyor musun? Mirket amca. Ne? Mirket yok Şakir. Mirket gelmemiş. Mirket çabuk ol bak. Araba hareket ediyor. Hadi. Neredesin? Bekleyin. Sona bıraktınız zaten beni de. Aşk olsun. Küseceğim size ha. Geliyorum. Az kaldı karton ket beni ham yapıyordu vallahi ha. Remzi sür sür peşimizde. Kemerleri bağlayın, uçuyoruz.